Ermez nihayete sinelerde hüzün. Kimsenin hatrı yok. Aldığı yok seni senden ve verdiği değildir sana seni. Mıh gibi saplandığı gönlün kesilirsin çarmıha gerilmiş kurbanı. Kesilirsin nefesinden bu soluduğun zehir gibi. Gölgenden irkildiğin demde bu aradığın sen değil. Sen değilsin yüreğinde mesken tutan sakini. O sensin ki duvarlar ördüğün korku mahzeninde bir garip yolcusun sen avare avare. Sende var olmasına mahal vermediğin, korktuğun hüznün cefasıdır bu gark olduğun dünyanda. Arayışına hatır sorduğun değildir sevdanın yükü. Bu solan mevsimdir sende yapraklar döken hazan mevsimi. Ve seraplarla süslenmiş sanrılar kuyusunda haleti ruhiyen. Debelenerek kaçtığın devandır, lakin dem senin çaren değil. Değil gah tutacağın, gah savuracağın rüzgar. Estiği vakit bu senin hicretin değil. Değil cayır cayır yanan sevda hambarında yaktığın sevda. İhticab ettiğin ne varsa çarptı pencerene bir bir. Tutmuş kiri gönlün duvarlarına, daha da gidesi değil. Acep elzem değil midir kalbe şifa-i hüzün? Değil midir irtihal etmesi kat'i olan ademi nefesten lafzı ene? İdam sehpasına bıraktığımız o ser, değil midir canı deva yolunda verdiğimiz? Sallanan değil midir dar ağacında mesrur simalarımız? Gördüm ben hasretin uzanan dallarında ab-ı hicranın dem akıttığını. Ve gördüm ben bir damlasına meftuni gönüller. O giden pervane dönen mecnun bakışlar değil de nedir? Yek biri çıkmasın içlerinde yek isyan etsin hüzne. İştiyak duyan gönlün sevda rüzgarına mayasıdır bu yek bütün. Tutan hasretin harcıydı esamesinde hüznün sayesi. Bu okunan can yakıcı ahlar ile bezenmiş hüznün selasıdır kulaklarda çınlanan. Değildir tenzil peyderpey hicran yürekte. Düştü dağlar gibi, aktı seller boyuna. Bu yağan ateşten kor bir alev idi. Bir giren bıraktığı değildir hüznün yakasını. Kalır terki levni dünya ile raihasında sefa. Kalır cismi fani bedeni lalu ebkem ahvalince. Bu çektiği hicran bes değil. Değil bütün dünyanın hazineleri bir nazarı canan ile denk. O bir nazar ki bozkırın yanık topraklarında harese kesildi cefanın tüm nefesleri göğsümüzde.
Tutunduğu o gönülde inleyen hasretin hırıltısıdır. Mümessil kor alevler suyunca. Değil sevdanın eşiğinde kurduğumuz umut. O yek sevinç naralarımızdı hüznün ocağında küle dönen. Bilse şayet şu kırlangıç kuşları hicret eder mi sandın bu diyarlara? Değildir buralarda esen meltem rüzgarları. Gelen bahar, açan çiçekler değildir. Hüküm buralarda çöl rüzgarlarındadır. Yaktığı yerdir kıyamadığın. İnanmak istediğindir o sahralar. Ve bulamadığındır çöllerdeki o ufuklar.